Şu anda gördüğünüz gibi harika bir görsel var. Herkesin içini açan, ferahlatan, herkesin de görmesini istediğimiz, arzuladığımız bir görsel. Ve beklentimiz de buranın yerel yönetim tarafından bir seras, e, seyir terasına döndürülmesi ve burada insanlarımızın e, buradan yararlanması.
Herkesin gelip görmesi gereken yerlerden bir tanesi. Yani ilçemiz bizim e, doğa harika. Gerçi ülkemizin her yeri doğa harikası ama burası gezilip görülüp herkes tarafından tanınması gereken bir yer bence.
Her hafta biz buraya çıkarız arkadaşlar. Yani buradan başlarız. Aynı zamanda e, gezmekten ziyade arabaya birer tane, birer torba yem koyarız. Zorlu hava koşullarında. Yemleme yaparız, gezeriz, dolaşırız, çöp toplarız. Herkes arabasında poşetlerle çöp poşetleri vardır. Gördüğümüz, kaldığımız yerde çöplerimizi toparlarız. Herkes geldiği zaman temiz bulsun diyerekten. Biz kendimiz temiz olalım diyerekten.